Çökmüş bir devletin, çivisi çıkmış bir ülkenin tekrar beyin hafızasını yerine getirmek için burada hep birlikteyiz. Atatürk'ün geldiği Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Pir Sultanların, Ahi Evranların, Yunus Emre'lerin, en son kuşak Muharrem Ertaş, Çekiçeliler, Neşet Ertaşların topraklarında hep birlikte bu meşaleyi burada yakmaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyoruz. Adaletin, hukukun çöktüğü bir yerde devletten bahsetmek, hukuktan bahsetmez, adaletten bahsetmek mümkün değildir. Şu sözü alacağız Cumhurbaşkanımızdan diyorum. İl başkanlarından kamu kurum müdürlerinin gidip icazat almayacağı bir dönem başlıyor artık. Devlet programlarını iktidar partisinin programının olmayacağı günler yakın artık. Bir devrim gerçekleşecek. Bir devir kapanacak, yeni bir devir açılacak. Ama bu da Anadolu'dan alacak. Anadolu, kızıl kızıl ırmakların, durmadan çağlar deryaların, bu devrime inanan yiğitlerin var senin. Hepinize saygılar sunuyorum.